Şirki insana verdiği sıkıntıdan da anlayabilirsin. Yani insanda ruhi dengesizlik meydana getirir anında, boş bulunduğunda. Ama normal baktığında zaten kime güveniyorsun? Falancaya güveniyorum diyor. Allah'a yok. E, şirk. Veyahut malına güveniyor. Allah'a güveniyor musun? Yok. Şirk. Yahut ilaca güveniyor. Allah'a güveniyor mu? Yok. O da şirk. Yani teknik olarak baktığında zaten anlarsın. Ama ayrıca ruha sıkıntı vermesinden de anlaşılır. Ruh hemen alarm verir. Şirk sıkıntısı hemen insanı sarar. Oradan da anlayabilir. Yani vücut, beyin akıl almaz rahatsız olur şirkte. Çünkü büyük bir yalandır şirk. Ruhun, vicdanın, bedenin asla kabul etmeyeceği bir hıyanettir. Allah'a karşı hainliktir. Bütün güç Allah'ın elinde olduğunu bildiğin halde bile bile yalan söylüyorsun. Hiçbir gücü olmayan bir şeyi Allah haline getiriyorsun haşa. Bu olmaz.